Sol.
Sol kanka. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yola çıktık Allah'ın izniyle şimdi Bolu'dan. Bolu'nun içindeyiz şu an. Muzaffer Karataş arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Bugün onun çiftliğini göreceğiz. Semih <laughs> biraz sinirli, sabah erken saatte uyandırdık onu.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü açılmış.
Buralar açıldı kanka ya. Bolu gelişti ya. Bolu güzelleşiyor.
Dayı bizi sabaha kadar bekletecek ya.
Bolu'da karlı bir güne uyandık. Allah'ın izniyle şimdi kazası belasız inşallah yolumuza çıktık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, şimdi otobana çıktık. Şu an otobandayız. Hızı sabitledik. Şu anda gidiyoruz. Allah'ın izniyle e, üç saat sonra, iki buçuk saat sonra Yalova'da olacağız. Şimdiden herkese tekrardan görüşmek üzere. Herkes kendisine iyi baksın. Arkadaşlar bölüyorum. Kusuruma bakmayın. Arabada müziğin sesini kısmamışız. <laughs> Bunun için de kusurumuza bakmayın. Hadi videonun devamını izlemeye. Evet arkadaşlar, Bolu Dağı'ndayız. Ee, Bolu Dağı'nda şu anda kar yağıyor. Güzel bir günde yola çıktık. Allah'ın izniyle sağ salim varırız. Herkese tekrardan selamlar. Herkese merhaba arkadaşlar. İzmit'te Burger'da durduk. Ee, yemek yiyeceğiz. Buradan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Semih'in biraz morali bozuk gibi. Hava soğuk diyor. Tekrardan herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Şu an e, İzmit'ten çıkıyoruz. Yalova yolundayız. Tekrardan herkese merhabalar. Şoför burada. Arabamızı kullanıyor.
Yeşil yeni yandı.
İzmit'ten İzmit'ten sonra şu an Yalova yolundayız.
Hemen kornaya bas. Hemen.
Tekrardan görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, Yalova'ya il sınırına girmiş bulunmaktayız. Birazdan Muzaffer Karataş arkadaşımız bizi alacak. Bir A V M'nin yanında buluşacağız inşallah. Tekrardan e, sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese günaydın arkadaşlar. Muzaffer Karataş kardeşimizi ziyarete geldik. Her şey için çok teşekkür ederiz kendisine. Bizi çok güzel ağırladı burada. Ama hiç de sevimli olmayan bir tane köpeğiyle karşılaştık burada.
Arkadaşlar ben şunu çöpe atıp geliyorum, siz takılın.
Gerçekten bizi yani hiç misafirperverliği yok bunun. Biz,
Ama bunun var.
bizi yiyecek yani. Isıracak bizi. Ama bunlar da çok sevimliler. Hepsi ayrı ayrı canlar.
Ben şunu bağlayıvereyim ya.
Hepsini, bu da Panzer. Pişt, Panzer. Güzel kızım. Pişt. Hera. Bu Hera arkadaşlar. Bu da Keleş. Buranın maskotu. Arada kızıyor. Pişt. Gel. Bu da kara kız.
Bu büyük ihtimal hamile.
Aynen.
Benim oğlum benim.
Ve buranın en değerlileri
Buradayım ben, buradayım. Enderleri.
en değerlileri Muzaffer <laughs> karşıdan el sallıyor. Muzaffer kardeşimizin keçileri. Piş, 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 piş. Ya gerçekten emeğine yüreğine sağlık, çok güzel bir yer yapmış kendisi.
Allah razı olsun. Sen böyle deyince kendimi mutlu hissediyorum ben. Benim hiç hoşuma gitti.
Gerçekten gerçekten çok beğendik yerini. Pişt. Otur kızım. Otur oğlum. Aferin. Aferin sana. Aferin. Gel sen.
Sev sev.
Cico sevdirmeye çalışıyor kendini Semih. Bence hiç sevdirecek gibi değil.
Valla dünden beri birliktesiniz. Bence alıştı.
Bence de.
Ben
Hatta dur, işi riske atmayalım.
Sana alıştı da bana hiç alışmadı.
Gel. Gel otur böyle. Al. Gel sev bakayım.
Panzer de burada arkadaşlar. Hiç de yani videolarda göründüğü gibi değil Panzer.
Panzer, panzer güzelce yemeğini yesin ya.
Gelip
Yesin o bir enerji
Biraz
yakından görmeniz gerekiyor.
depolasın.
biraz elimle.
Tüyü kadar ömrü olsun inşallah.
Yok yok hiç görünmüyor.
Ama yani buranın en tehlikeli <laughs> hayvanı Cico.
Gel, gel, gel. Yok lan, ne tehlikelisi ya. Bu ne tehlikelisi bu. Bu benim prensesim.
Senin prensesin
Ay tamam, bırak da gideyim.
Bizim korkulu rüyamız Cico.
Hacı buradan bağladım ama boştaydı bu.
Ya önemli değil ya o. Ondan, ondan artık iş bitti. O artık yiyeceğini yedi.
Oha. <laughs> Monika'yı da çek git. Sessiz kızı.
Ha, Monica.
Hatta gel Monika'yı salalım.
Salma bence onu.
Korkuyor musun?
Ben korkarım ondan.
Kanka o, o Zümrüt'ün aynısı lan. Yasin.
Bu daha iyisi. Zümrüt'ten daha iyi.
Aynen.
Bunda hiç yanaşma falan yok. Yasin ben sana şöyle, şöyle söyleyeyim.
Bunu da salalım.
Bu da Monica.
Ben
Zümrüt'ün aynısı. Kork
Yalova. Güzel bir şehir. Hep bu...
Ben Monika'nın yanına gideyim, devam edeyim. Zümrüt. Bu Zümrüt perişan haldeydi. Muzaffer Karataş kardeşimiz Allah razı olsun. Çok güzel yaptı bu hayvanı. Monika. Yaks. Monika. Favori dişi. Çok yüksek, çok iri. V sekiz motor. Sesi çok kalın. Johnny de buranın yakışıklısı. Dün Johnny'den hiç bahsedilmedi. Gel oğlum buraya Johnny, gel. Süslü bu. Kuyruk çok iyi. Bunlar karşı tarafa geçmek istiyor. O şimdi orayı açacak. Geçtiler. Burası daha yapım aşamasında. Buralar niye böyle sade duruyor demeyin arkadaşlar. Yapılıyor. Havaların soğuk olmasından, yağmurlardan dolayı durdu. Burası e, Muzaffer Karataş'ın gerektiğinde kaldığı bir yer. Konteyner. Aynen, Monika gitti karşıda koltuğa yattı. O taraf fazla kullanılmıyor. O kadar dağınık olduğuna bakmayın. Asıl mesele burası. Görüyorsunuz. Köpekler için burası çok iyi. Alan çok iyi. İstediği zaman bırak, bırakıyor. Hani köpekler böyle kafese tabi tutulmuyor yani. <clears throat> Şunlar maskotlar. Asıl maskotlar burada.
Bunun kulaklarını kesmemişsin ama duyamaz.
ben köpek kulağı kesmiyorum ki. Kes.
Aslan burada. Aslan.
Ben kesmem de kestirmem de.
Bunun tiki var. <laughs> Yat bakayım yere. Heh.
Uçan at, Şahin Aslan.
Aslan. Aslan aslan bu. Bunun
Yakalayabileceğim onu.
ne o?
Atmaca herhalde.
Şahin.
Şahin de olabilir.
Nerede? Ha işte.
Şu an tam çatının üstünde.
İşte.
Nasıl oynuyor bunu?
Süzülüyor. Paşa.
Yer bağlı mı?
Paşa. Tiki var bunun ya. <laughs> Dudaklara bak. Dudaklarını oynatıyor sürekli.
Panzer.
Yasin, seni bu köpek severken bu şekilde almayı çok istiyorum kardeşim.
Sen bana güven.
Eğil. Eğil böyle güven.
Bana güven. Tam kafasının önüne geç. O kadar mı?
Korkma korkma. Korkma sen.
Onun dudak kaldırma tiki var.
Aynen onun tiki var. Bak dudağını kaldırıyor işte.
Onu dövmüşler mi ne olmuşsa. Yasin bir de Cico'yu sevmeye gel.
<laughs>
Kaf- kafasını tutarsan severim Cico'yu. <laughs>
O da bir işe yaramıyor. <laughs>
Biri geldi ama şeye dolanıyor orada.
Çoban olabilir.
Arkadaşlar takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yüksek ihtimal.
Kesinlikle. Ben bakayım şu görüntü.
Kesinlikle buralara,
Size çok güzel videolarla karşınızda olacağız inşallah.
kesinlikle sakın sakın burada hayvanlar kafeste tabi tutuluyor diye düşünmeyin. Hayvanlar gerektiğinde salınıyor zaten. Biz varken bu hayvan e, yabancılara biraz agresif olduğu için sahibine bağlılığından bağlı duruyor bizim isteğimizle. Gördüğünüz gibi hepsi salınık. Panzeri de yormak istemiyoruz. Geceden beri salınıktı. Bu dişimiz de kızanda olduğu için bağlı. Ona bakılırsa hepsi salınık yani.
O durum ben şöyle ufak bir izah edeyim. Cico kızanda, kara dişi kızanda, o yüzden kesinlikle bağlılar.
Evet. Evet.
Panzeri şu an suni tohumlamasını e, yaptırıyoruz. O yüzden panzerin enerjik olması lazım. Enerjisini bitirmemesi lazım. O yüzden birkaç gün daha bağlı kalacak.
Evet.
Ondan sonra panzeri tekrardan salınık olacak.
Zaten bu geceden beri açıktı. Onu unuttuk herhalde.
Ha, onu unuttuk ya.
<laughs> Evet, sabah geldiğimizde burada yatıyordu.
Vallahi onu bağlayacaktık ama.
Eşinin yanına gelmiş, kapısında yatıyordu. <laughs> Eşi almamış içeri onu.
İşte aşkın gözüküyor ya.
Burada bir dişimiz var. Gayet güzel, yüksek bir kalın köpek.
Bu arada arkadaşlar içeride köpeklerin pisliği olabilir. Daha gelir gelmez direkt video kaydına girdik. Ne temizlik yaptık ne bir şey, direkt video kaydına girdik.
Evet, evet, evet.
O yüzden ortalık için kusura bakmayın. Daha hiç vaktimiz olmadı.
Aynen öyle.
Bir de çok vaktimiz yok.
Videoyu kapattıktan sonra evet.
Misafirler de gidecek. Mesut abilere çıkmamız lazım. Buraya son bir kere daha gösterelim dedik.
Hepi, hepinize bol bol selamlar, saygılar. Kendi köpeklerimizi inşallah yakın bir süre içinde tanıtacağız siz, sizlere. Yakında size e, çok büyük bir, çok güzel bir köpekle karşınızda olacağız inşallah. Büyüme videolarını açacağız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz her şey için. Muzaffer kardeşimize de gerçekten yani bizi ağırladığı için bu samimiyetinden dolayı Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Siz buraya kadar geldiniz.
Yani çok iyi bir insan, çok sevgideğer, saygıdeğer bir insan.
Ya deme böyle şeyler videoda ya.
Yani gerçek öyle bir insan.
Böyle deme işte videoda.
Siz de Muzaffer kardeşimizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Kalkıyor sonra ya.
Herkese bol bol selamlar.